Herkese merhabalar sevgili YouTube. Bir PUBG Mobile videosuyla sizinle birlikteyiz. Arkadaşlar, bugün itibariyle yepyeni bir sandığımız geldi. Ramazan sandığı, Altın Prens seti, Dansçı Prenses seti, şöyle güzel bir Kar 98, Altın Prens gayet 10 numara. Altın Prens tavuğumuz da var. Başlık, paraşütümüz ve de tacımız, prenses tacı. Ve burada da böyle kutular var. Bir buradan biz onlu açalım. Hem göstermiş olayım. İlk kutu açılımında şansımız iyi mi kötü mü? Bakalım. Şunu gerçekten çok beğendim. Kar 98'i. Bakalım şansımıza gelecek mi, gelmeyecek mi? Premium sandık da 2 gün sonra yenileniyor tekrardan. Burada açabileceğimiz bir şey yok mu? Böyle bir kötü şansımızı götürelim. Haydi bakalım. Hepsi gümüş parçacık geliyormuş. Düşünsene. Evet arkadaşlar, beklediğimiz sandık açılımı istediğim şekilde olmadı. Ama olsun. Ben yine bunları çok beğendim. Güzel bir UC yükledikten sonra bunların açılımını yaparım arkadaşlar. Böyle bir Ramazan sandığı geldi. Göstermek istedim. Çok seviliyorsunuz arkadaşlar. Bay bay.